Ülkemizde V P N kullanımı internetle alakalı yaşadığımız çeşitli sorunlardan dolayı oldukça yaygın. Peki V P N kullanmak ne kadar güvenli ve dikkat edilmesi gereken noktalar neler? Aslında V P N'ler sanılanın aksine oldukça güvenli ağlar. Öncelikle V P N'in tam olarak ne olduğundan ve ne işe yaradığından başlayalım. V P N'in anlamı sanal özel ağdır ve girdiğimiz adresi başka bir adresten giriyormuş gibi gösterir. Ayrıca bizi anonim tutar ve kimliğimizi şifreleyerek maskeler. Bu da takip edilmemizi oldukça zorlaştırır. Kulağa çok güvenli geliyor değil mi? Fakat o kadar da değil. V P N'e bilgisayardan girmek telefona kıyasla daha güvenilir olmasına rağmen kişisel bir hesabımıza girdiğimizde çerezleri kabul etmek bize özgü bir parmak izi oluşturacağından internet ortamında takip edilmemize olanak sağlar. Cep telefonumuzdan V P N kullanmak ise bilgisayara kıyasla daha riskli bir yöntem. Yine bilgisayarda olduğu gibi farklı bir konumda internete girmemiz sağlanır ve tarama geçmişimiz gözükmez. Fakat konum bilgimiz her ne kadar bizi farklı bir konumdan internete giriyormuş gibi gösterse de baz istasyonlarınca takip edilebilir. Günümüzde V P N giremediğimiz sitelere girmek için kullandığımız en yaygın yöntemlerden biri. Fakat hala ücretsiz uygulamalar birçok riski beraberinde taşıyor. Bu yüzden ücretli uygulamalara yönelmek ve girmeden önce kullanacağımız V P N hakkında araştırma yapmak en iyi sonucu almamız için alınması gereken önlemlerden biri. Bu tarz bilgiler için Feedtalks'u takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.